Soğuk Savaş zamanında Sovyetler Birliği çoğunlukla askeri amaçlı 40'tan fazla saklı yerleşim yeri oluşturdu. Her birine birer kod ad verdi ve Sovyet silahlı güçlerinin teknik altyapısını şekillendirdi. 100 akrelik bir alan üzerine kuruldu. Üzerinde depo ağları, okullar, fabrikalar ve soğuk savaş radarları bulunmaktadır. Terk edilmiş teknik tesisteki tuğla ve boru tesisatlarının büyük bir kısmı yol gidişleri kapanmadan önce sökülmüştür. Bu kentin yeniden inşası oldukça masraflıyken imha edilmesi de bir o kadar masraflıdır. Sonuç olarak bir zamanlar gelişen askeri, bilimsel ve sivil Skrunda 1 toplumu yok sayılmaktan komple tercih edilmeye doğru sürüklendi. 5000'den fazla insana ev sahipliği yaptığı parlak döneminde Skrunda 1, Sovyetler Birliği'nin savunmasında en can alıcı rol oynamıştır. İki tavuk kümesinin etrafına inşa edilen erken uyarı radar sistemiyle şehri Soğuk Savaş süresince gökteki nükleer savaş başlıklarına karşı taradı. Şimdi ise caddelere, depolara ve barınaklara ürpertici bir sessizlik hakim. Sıkış ormanlarınca gizlenmiş 100 akrelik bölge içerisinde 10 apartman, bir süpermarket, jimnastik salonu, çocuk yuvası ve hatta bir gece kulübünde bulunduğu labirent binalara, fabrikalara ve yeraltı depolarına sahiptir. Şehrin son sakinleri 1999 yılında taşındı. Ancak şehrin insan eli değmiş geçmişinin canlı izleri halen orada. Sovyetler Birliği'nin çöküşüyle beraber bu şehir de dağılmaya başladı. Büyük askeri tesisler yavaş yavaş kaynak yaratma sıkıntısı yaşamaya başladı. Bir zamanlar saygın bir topluma ev sahipliği yapan şehirden geriye sadece bir iskelet kaldı.